Hayatının güçlüklerine karşı teselliyi geldiği zaman karısının her fedakarlığa hazır bir zihniyette olmasıyla tedaviyi bulur.
Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çağdaş Türk kadını idealiyle kurduğu güçlü bağın en önemli temsilcilerinden biri Mevhibe İnönü. Atatürk'ün silah ve yol arkadaşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin 2. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün eşi Mevhibe İnönü, vefatının 34. yılında Ankara Kent Konseyi'nde düzenlenen programda saygı ve minnetle anıldı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Türk siyasetinin önemli isimleri, bürokratlar, sanatçılar ve Mevhibe İnönü'den ilham almaya devam eden Cumhuriyet kadınları bir aradaydı. Katıldığı her programda, gittiği her ülkede Atatürk ve İnönü'yü şükranla anan, Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu diyerek Lozan'ın önemini vurgulayan Profesör Doktor Mehmet Haberal da özel davetliler arasındaydı. İlgiyle karşılandı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı program. Açış konuşmasını Ankara Kent Konseyi Başkanı Halil İbrahim Yılmaz yaptı.
Üç değerli bakanımız, Mehmet Haberal hocamız, hocaların hocası, bu kentin en değerli uluslararası markası lütfettiler. Tabii Özden Hanım'ın ev sahipliğinden Nursen Hanım'ın ev sahipliğinde olağanüstü bir gün yaşıyoruz biz burada. Cumhuriyet kadınının öncü siması, Mevhibe İnönü hanımefendi'yi saygı, sevgi, rahmetle anarak başlamak isterim. Onun adı tarihe büyük puntolarla yazılmadı belki ama Cumhuriyet'in ruhuna ince ince işlenmiş bir imza gibi nakşedildi. Ve bugün burada Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınlarımız her alanda erkeklerle birlikte yürümelidir sözünün hayatın her alanında davranışlarıyla yaşatan bir cumhuriyet kadınının hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz.
Daha sonra ev sahibi Mansur Yavaş'ın eşi Nursen Yavaş çıktı kürsüye.
Mevhibe İnönü, kız çocuklarının okumasını, kadınların hayatın her alanında var olmasını savunurken bunu yüksek sesle değil, yaşayarak anlatmıştır. Ama onu asıl özel kılan savaş yıllarında yoklukta ve acıda gösterdiği insani duruştur. Mevhibe İnönü bize şunu hatırlatır. Güçlü olmak için bağırmak gerekmez. İz bırakmak için öne çıkmak şart değildir. Değiştirmek için önce inanmak gerekir.
Ve İsmet İnönü'nün kızı Özden Toker kürsüdeydi. Lozan vurgusuyla yaptı konuşmasını.
Sizlerin yerinde olmak ve babamı, annemi burada benim yerime annemi görmek isterdim.
Babam cephedeyken annem hep onu cephe arkasından takip etmiş. Lozan'a gidiyorlar. Bu genç kadın düşünün, dünya karşılarında ve Lozan'da babam Türkiye'yi temsil ediyor. Türkiye tek başına orada bugünkü sınırlarımızı ve bu sınırlarımızdan bağımsız bir Türkiye olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak yaşama hakkımızı kazanmayı, onu kazanıyor. O da yani Lozan dendiği zaman en basit olarak bu. Bugünkü sınırlarımız ve bu sınırların içinde yaşayan bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti. Hepimizin vazifesidir Cumhuriyeti yaşatmak.
Profesör Doktor Haberal'la Nursen Yavaş, Özden Toker'e çiçek takdim etti. Mansur Yavaş da Mevhibe ve İsmet İnönü'yü minnetle anarken siyasilere de mesaj verdi.
Zaman zaman bugünkü siyasi ortamda bazı tartışmalar olduğu zaman o devlet adamı kimliğiyle daha önce yaşanan bazı şeyleri hala örnek olarak gösteriyoruz. Ki bunlardan en önemlisi Adnan Menderes'in uçakla düştüğü zaman burada bazılarının Sayın İnönü'ye işte bunu değerlendirelim dediği zaman yok yurt dışında Sayın Başbakan'ın elini güçlendirmek lazım gibi böyle çok asilane tavırlar göstermişlerdi. Şimdi efendim bunları özlüyoruz. Bu tür davranışları özlüyoruz. Dolayısıyla hem İsmet İnönü'nün, hem Mevhibe Hanım'ın, hem Özden Hanım'ın, ailenin özellikle gerek yaşantıları, davranışları gerçekten bugünkü inşallah siyasilerin en azından bizler için örnek alınacak davranışlardır.
Sanatçı Pınar Ayhan moderatörlüğünde devam eden anma programında Özden Toker, İnönü Vakfı Başkan Yardımcısı Gülsün Bilgehan, Mevhibe İnönü'nün kurucularından biri olduğu Türkiye Yardımsevenler Derneği Genel Başkanı Dilek Bayazıt sahnedeydi.
Nasıl kolayına geliyorsa öyle öğren.
Anıları ve düşünceleriyle Mevhibe İnönü'yü anlattılar. Günün ayrı bir anlamı daha vardı. Özden Toker'in doğum günüydü. İsmet ve Mevhibe İnönü'nün şarkısı olan Samanyolu eşliğinde geldi kutlama pastası. Profesör Haberal Özden Toker'i bir kez daha kutladı. Teşekkür ve minnetle uğurlandı.
Verdiniz hocam. Unutamayacağımız bir anı oldu.
Az daha geri gel.
Arkamızda arabalar.